Merhaba arkadaşlar. Fake numara almanın yeni yolunu göstereceğim size. Gerekli uygulama bu. TextNow. Ve V P N gerekiyor bu uygulama için. Ee, Türkiye'de yasaklı olduğu için. İlk önce V P N'e girelim, açalım. Bağlanıyoruz. Şimdi uygulamayı açalım. Buradan bize giriş yaptırttı. Buradan ben çıkayım. Zaten bir numara almıştım ben çünkü. Çıkış yaptım. Şimdi Sign up'a tıklıyoruz alttan kayıt olmaya ve e-mail ile kayıt olacağız. E-mailimize gireceğiz. Bir tane şifre giriyorsunuz ve şifrenizi sallamayın. Güzel bir şifre girin. Bundan sonra e, alttakine tıklıyorsunuz ve bir area kod gireceksiniz. Bu da şey altı yüz altmış iki, üç yüz on iki, yani artı birin yanına devam eden alan kodu. iki yüz yetmiş iki gireceğim. Buradakilerin çoğu çalışıyor oluyor çünkü. E, bu, bu alandan sonra bu numaraları başka bir telefonda veya bilgisayarınıza bir Android emülatör falan kurabilirsiniz. Oradan WhatsApp'tan deneyebilirsiniz veya bir arkadaşınız denettirebilirsiniz. Buradan çıkarsanız ve tekrar girerseniz bu numaralar gidiyor. Bu numaraları ilk önce denemeniz gerekiyor çünkü bazen çalışmıyor olabiliyor. Şimdi ben bu ilk numarayı bir deniyorum. Çalışıyor mu diye. Çalışmıyormuş mesela. Alttakini deniyorum. Alttaki de çalışmıyormuş. O da çalışmıyor. kırk iki otuz bir. Bu da çalışmıyormuş. O zaman bir yenileyeceğiz. Tekrardan. iki yüz yetmiş iki, üç yüz seksen bir, doksan iki, seksen yedi. Bu çalışıyor. Şimdi bu numarayı alıyorum çalıştığı için. Bize bu numarayı verdi artık. Artık bir fake numaramız var. Şimdi bu numarayı kopyalıyorum. Ve bir tane boş WhatsApp'ınıza giriyorsunuz. Benim bu WhatsApp dolu olması gerekiyor. Evet.
Bu uygulama bilgilerini hemen kaldırayım. Size göstermek için kaldırdım. Şimdi tekrar giriyorum. Numaramızı buraya yazacağız. Kabul ediyoruz. Devam. İzin ver. Şimdi kod gelmeyecektir. Çünkü S M S gelmiyor. Sadece aramayla bulacağız. Bir dakika beklemek zorundayız. Bekleyene kadar şu, şunu söyleyeyim bir de. Ee, bu uygulamayı şuradan bulacağız. Bu uygulamadan. Bu uygulama benim. Bana ait. İndirden altta şuradan indirebilirsiniz bunu. TextNow'ın e, diğer uygulamaları e, çoğu çalışmıyor. Çalışanını bulamazsınız. Buradan kolayca indirebilirsiniz. Bunu da Play Store'da gayet bulunabilir. Play Store'da var çünkü. M C Data yazıyorsunuz. Direkt çıkıyor zaten bu uygulama. Yani diğer özellikleri de var. Dizi film izleyebilirsiniz burada. Maç izleyebilirsiniz. Güzel bir uygulama yani. Normalde indirin. Buradan bulabilirsiniz bunu. Şimdi beni araya basıyoruz. Bir arama gelecek. Geldi. Arkadaşlar sesli mesaj geldi. Ee, video kaydındayken açılmıyormuş, onu öğrendim. Şimdi bundan kodu alacağız. Uygulamamız buydu. Şimdi buradan kodu alalım.
Dokuz, iki,
Hmm, devam etmiyormuş.
dokuz, iki, altı, dört, beş. Onay kodunuz iki, dokuz, iki, altı, dört, beş.
iki yüz doksan iki altı yüz kırk beş. Kodu giriyoruz ve oldu. Fake numara artık bizim. Atla diyoruz. Geri yüklemeye atla. Adınızı yazın. Açıldıktan sonra hemen bunlara geçelim.
Hemen ayarlara geliyorsunuz. Hesap, iki adımla doğrulama. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Yoksa numarayı başka biri alabilir. Bunu etkinleştirirseniz başka biri e, girmek için bu kodu girmek zorunda kalır. Ve kodu siz koyduğunuz için kimse giremez. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu uygulamayı M C Data uygulamasından indireceksiniz. Ee, başka yerdekiler çalışmayacaktır. Bana güvenin. İsterseniz deneyin ama çalışmayacaktır. Buradan indireceksiniz. M C Data'yı da Play Store'dan indirebilirsiniz. V P N olarak ya V P N Hub'ı deneyin bunu ya da Panda V P N'yi deneyin. Şurasında free yazanı, yani şunu değil, free yazanı indireceksiniz. İkisini deneyin, ikisi de oluyor V P N olarak. Bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.